Anlamıyorsun lan. Sadullah'ın kızını ben o evde istemiyorum. Ya Sadullah'la bir alakası yok be. Ne yapacağız? Sokağa mı atacağız kızı? Tamam kızın her masrafı benden. Evde tutacağım ama o kız bizim evde olmayacak. Sadullah'ı ben bizim hayata dahil etmeyeceğim. Ya senin Sadullah'la bir alakan yok. Yok ev tutacakmış ya. Kızın parayla bir derdi yok. Bebekten bahsediyorum sana ya. Bak birader. Aç kulağını beni dinle. Ben senin için bugün bütün hayatımın, bütün varlığımın ilkelerini çöpe attım, tamam mı? İnsanlığımı da çöpe atmayacağım. Bana bak, benim için yaptığım fedakarlıkları koz olarak kullanma. Yoksa o fotoğrafları bulup polise teslim ederim, anladın mı? Lan ben dünyaya kafa tutuyorum. Kendi kardeşime, kendime ezdirmem. Ezdirme sen kendini kardeşine birader. Lan ben senin iyi yoldan başka bir şey istemedim lan hayatım boyunca. Dünyaya kafa tutuyormuş. Ben sen kendi çocuğuna sahip çıkmıyorsun. Ya. Ne kafa tutması be. Kes be Kes. Sana ne lan ha? Sana ne? Bak ben seni o yanında çalıştırdığın heriflere benzemem tamam mı? He. Beni öyle susturamazsın sen. Artistlik yapma anladın mı? Artistlik yapma. Lan kardeşim demem. Bıktım senin şımarıklıklarından tamam mı? doğru duracaksın. Artık biraz adam olacaksın. Çocuğuna da sahip çıkacaksın. Allah'ım ne olursa bile gitmiş olmasın. Meryem. Ne bu panik? Oku. Kadir bu. Akıl almaz olay bunu da yaptılar. Otobüs sırasında bekleyen ceset morttan çalındı. Kimliği olmanı karansa sırasında kazarak bulduğu Kadir Gürpınar'ın cesedi kimliği belirlenemeyen kişiler tarafından çalındı. Morttan çalmışlar. Kim yaptı bunu Emre'ciğim?

Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.